İsmet Özel'in Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli eserinden söz etmek istiyorum. İsmet Özel'i ilk olarak lisede okumaya başlamıştım. Lise 2'de okumaya başlamış olduğum şiirlerini her ne kadar çok anlamasam da okumakta ısrar ediyordum. Daha sonra bu şiir okumalarını Henry Sen Neden Buradasın, Waldo Sen Neden Burada Değilsin, Neyi Kaybettiğini Hatırla gibi, Çenebazlık gibi kitapları takip etmişti. Her ne kadar anlamasam da okumakta ısrar ettiğim için bugün İsmet Özel'i daha iyi anladığımı düşünüyorum. Her kitabın, her yazarın bir okunma dönemi, bir anlaşılma dönemi vardır mutlaka. Ne kadar öncesinde tanışmış da olsak sonrasında okumaya başladığımızda bize çok farklı şeyler söyleyebiliyor aynı yazarın eserleri. Bu son birkaç ayda ciddi İsmet Özel okumalarına yönelmek istedim. İhmal ettiğim, ertelediğim deneme kitaplarını okumaya karar verdim. Bu kitapları okurken kendimce bir sıralama yaptım ve en sona da Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir eserini koymuştum. Kitabı okuduktan sonra da çok isabetli bir karar verdiğimi düşündüm bu eseri en sona bırakmakla. Çünkü Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir'i okuyup anlayabilmek için mutlaka İsmet Özel'in birkaç deneme kitabını okumuş olmak gerekiyor. Benim okumuş olduğum eserler Tahrir Vazifeleri, Faydasız Randevu, Taşları Yemek Yasak, Şiir Okuma Kılavuzu'ydu. Bu dört eserin peşine Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir eserini okudum. Bu eserlerden herhangi birini okuduktan sonra bu kitaba yöneldiğimizde herhalde daha faydalı, daha verimli olur diye düşünüyorum. Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli eser çok fazla siyasi metinlerle yüklü. Yani kitabı anlayabilmek için özellikle de yakın dönem siyasi tarihimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kitabın adını taşıyan Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir cümlesi irite eden bir tarafı var okuru, hem de provoke eden, kışkırtan bir tarafı var. Kitabın içerisinde sıkça, neredeyse her yazıda şu tarz cümleler var. İşte o yüzden başını örten kız felsefe bilmelidir. Başını örten kız felsefe bilirse bu söylediğimiz anlaşılacak tarzında sıkça cümleler var. Bu tarz cümleler okurda şöyle bir reaksiyona sebep olabiliyor. Tamam, bunu söylüyorsun ama ne demiş oluyorsun gibi bir tepkiye sebep olabiliyor. Fakat kitabı bütünlük içerisinde okuduğumuzda, metin bütünselliği, kitap bütünselliği içerisinde değerlendirdiğimizde bu cümlelerin her biri bir yere oturuyor tabii ki. Kitapta belli başlı temel kavramlar, anahtar kelimeler var. Nedir bunlar? Felsefe, başörtüsü, siyasal İslam, dil olarak Türkçe, yurt olarak, vatan olarak Türkiye, millet olarak Türk, Ve bütün bunların anlaşılabilmesi için de tarih, edebiyat ve şiir. Kitabın hangi ucundan tutarsak tutalım, hangi metninden okumaya başlarsak başlayalım, bu kavramlarla, bu temalarla, bu kelimelerle mutlaka karşılaşıyoruz. Bu kavramlara kısaca bir değinecek olursak, ilk önce siyasal İslam'dan başlamak mantıklı olur diye düşünüyorum. Siyasal İslam doğduğu günden bugüne, kavram olarak ortaya çıktığı günden bugüne hem olumlu anlamlar yüklenmiş hem de olumsuz anlamlar yüklenmiş bir kavram. Bu kavrama her perspektif, her ideoloji, her bakış açısı kavramın içini kendi anladığı şekliyle doldurmuş. Bu yüzden siyasal İslam kavramı kimi yerde karşımıza İslam'ı ötekileştirmek için çıkan bir kavram, İslam'ı yaftalamak için çıkan bir kavram, İslam'ı terörle ilişkilendirmek için karşımıza çıkan bir kavram olabiliyor. Fakat bir taraftan da İslam'ın kendisi zaten yönetime dahil olan, siyasete dahil olan bir kavram. Burada yeri gelmişken Sezai Karakoç'un Yitik Cennet isimli eserini önermek isterim. Sezai Karakoç Yitik Cennet isimli eserinde peygamberlerin nasıl siyasi bir misyon yüklendiklerini, peygamberlerin siyasete nasıl dahil olduklarını, adaleti nasıl tesis ettiklerini, yaşadıkları yeri nasıl güzel bir yurt haline getirdiklerini, yaşanabilir bir yurt haline getirdiklerini Yitik Cennet'inde çok güzel anlatıyor. Mesela Hazreti Yusuf'un Mısır'da kurduğu iktidardan söz ederken Sezai Karakoç, Yusuf'un kurduğu devlet için bir dünya devleti ama asla dünyacı bir devlet değil diye bir cümle kullanıyor. Cümle bile tek başına esasında İslam'ın yönetim şekline nasıl baktığını özetleyen bir cümle olabilir. Siyasal İslam Batı'da özellikle ideolojik bir ötekileştirme olarak kullanılıyor literatürde. Kimi zaman bazı yerlerde de siyasal İslam, İslamcılığın yerine ikame edilen bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. İsmet Özel'in Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli eserinde siyasal İslam karşımıza nasıl çıkıyor? Batı'nın Türkiye üzerindeki tahakkümü olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü İsmet Özel'e göre Türk'ün adı İslam'la yan yana. Bu böyle olduğu müddetçe Batı hep bunu kazımak, bunun altını oymak için çok sinsi planlar yapacak. Mesela birkaç gün önce Macron bir açıklama yapmıştı. Macron'un açıklamasına göre Türkiye Avrupa Birliği'ne girmeye layık bir ülke değil. Türkiye hiçbir standardıyla Avrupa Birliği içerisinde yer alamaz şeklinde ifadeler vardı. Avrupa Birliği'ne gireriz veya girmeyiz, mesele o değil. Fakat Macron'un Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi layık görmemesi kesinlikle ideolojik bir durum. Zaten şu anda Fransa'da da Başörtüsü yasakları ve ırkçı yaklaşım çok ayyuka çıkmış durumda. İsmet Özel'in de üzerinde durduğu Batı'nın yeni bir dünya düzeni yaratarak insanın inancını tamamıyla kurutmak. Bu tarz konularda yazan pek çok düşünür var. Onların eserlerini okuduğumuzda bugün dizayn edilen, bugün planlanan dünya düzenini de anlamış oluruz. Mesela şu an içerisinden geçtiğimiz süreçte esasında bir dünya düzeni oluşturmak, bir dünya düzeni yaratmak. İsmet Özel bu eserinde çok fazla siyasi eleştirilerde bulunuyor. Hem işte 70'li 80'li yıllardaki iktidar ve muhalefet hem de bugün yaşayan iktidar ve muhalefete yönelik eleştirileri var. Bunlar kimi zaman açık eleştiriler, kimi zaman da çok üstü örtük eleştiriler. Bunları okuyabilmek için yakın siyasi tarihimizi biraz bilmiş olmamız gerekiyor. Özetle siyasal İslam kimi zaman karşımıza İslam'ı savunmak için çıkan bir kavram. Kimi zaman da işte o batı tandanslı, batı menşeli dediğimiz anlamıyla çıkıyor. Yani İslam'ı kötü göstermek, tehlikeli göstermek maksadıyla karşımıza çıkıyor. Bu yüzden siyasal İslam terkibini gördüğümüz bir yerde bizim de kavrama ihtiyatlı yaklaşmamız gerekiyor. Yazan, anlatan, bu konu hakkında konuşan bu kavramı nasıl açıklamış, hangi perspektiften açıklamış diye önce buna bir bakmamız gerekiyor. Dedikten sonra felsefeye geçelim. Felsefe kavramına geçelim. Felsefe bazı kesimlerin, bazı zihniyetlerin dışladığı, bazılarının da ilimlerin en yücesi saydığı ilimlerden, branşlardan birisi. Bu sebeple tıpkı biraz önce bahsettiğimiz siyasal İslam'a giydirilen mana gibi felsefeye de biz nasıl bir mana giydiriyorsak felsefe bize öyle gelir. Felsefe insanın kendi kapasitesi ve kendi öğrenme gücü, kabiliyeti, merakı nispetinde insana yol açar. Felsefeyle meşgul olan zihin kendi zeka seviyesine göre olayların, durumların, şeylerin hakikatine daha çok vakıf olur. Hazreti Peygamber'in pek çok hadisinde bir takım mecazlı anlatımlar vardır, mecazi ifadeler vardır. Bu hadislerdeki mecazi ifadeleri anlayabilmemiz için felsefe bilgisine sahip olmamız gerekir. Felsefeyle meşgul olan zihin kolay kolay kanıksamaz, kolay kolay gaflete düşmez. Bir konuda hüküm verirken ihtiyatlı yaklaşır, hemen hükmünü vermez, etraflıca olayları araştırmak ister, hemen yaftalamaz. İsmet Özel, Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli kitabında felsefeyi teyakkuz halinde olmak, zihnin daima düşünme halinde olması olarak karşımıza çıkarıyor. Felsefeyi uyanık bir zihnin faaliyeti olarak görüyor. Yani gafletten sakınan, bir zihnin faaliyeti olarak görüyor. Peki neden başörtüsüyle ilişkilendiriyor felsefeyi? Neden başörtüsüyle birlikte felsefeyi yan yana anıyor? Çünkü başörtülü bir kadına en güzel fiilleri yakıştırıyor. Başörtülü bir kadın bir takım çevrelerin yaftaladığı gibi asla örümcek kafalı olamaz. Başını örttü diye asla zihnini de örtmüş olamaz. Asla kendini karanlık bir dünyaya hapsetmiş olamaz. Başını örtmek, duygularını, düşüncelerini örtmek demek değil, düşünme faaliyetini durdurmak değil. Aksine bir kız başını örtüyorsa daha çok felsefe bilmelidir. İsmet Özel başörtülü kızların, kadınların her şeyin çok daha iyisine layık olabilmek için hareket etmelerini, ona göre adımlarını atmalarını, sözlerini ona göre sarf etmeleri gerektiğini bu kitabıyla bir takım olaylar, durumlar üzerinden anlatmaya çalışıyor. İsmet Özel'e göre felsefeye ne kadar yakınsak o kadar sorgulamaya, başımıza getirilmek istenen bu dünya düzenini o kadar sorgulamaya açık oluruz. Tabii bir taraftan İsmet Özel şunu da söylüyor. Bizim felsefe biliyor oluşumuz bize sıfırdan yepyeni bir zihin çerçevesi sunmaz. Zihin çerçevesi tırnak içinde İsmet Özel'in ifadesi. Felsefe o güne kadar, o zamana değin bizde oluşan zihin çerçevelerini kırmamıza yarar. Bu durumda felsefe sürekli insanı yeniler, bilgilerimizin üzerine yeni bir bilgi koymayı bize sağlar. Bir zihin çerçevesinin kırık ve tamire muhtaç olması o zihnin artık işleyemez olduğu, düşünemeyeceği, düşünsel bir faaliyette bulunamayacağı anlamına gelmiyor. İşte felsefe bu kırık zihin çerçevelerini onarmaya yarar. İnsan bu yaralanmaları, bu zihin travmalarını, bu kırılmış zihin çerçevelerini onarmak için ne kadar çabalarsa işte felsefeye o kadar yakınlaşır. Bir zihin felsefeden, felsefe faaliyetinden uzaksa zihni ya katılaşır, sertleşir. Katılaşan zihin de küçücük bir bilgi parçacığıyla karşılaştığında direkt olarak dağılır. Tahammül edemez, taşıyamaz onu. Yine felsefeye uzak bir zihin eğer sertleşmezse bu sefer de pelteleşip yumuşar, kendini bırakır. Bu da yine düşünme faaliyetine ket vuran bir şeydir. Felsefe bildiğimiz zaman zihnimiz, zihin çerçevemiz en güzel kıvama gelecektir. İsmet Özel bunu mesuliyetle açıklıyor. Bir insan ne kadar mesuliyet duyuyorsa, bir insan sorumluluk duygusuna ne kadar sahipse felsefeye de o denli yönelir. Hatta İsmet Özel bu tarz cümleler de kalmıyor.
Hulefai Raşidin dönemini anlamak için, Kur'an-ı Kerim'i anlamak için bizzat felsefenin var olması gerektiği, felsefe faaliyetinin yapılması gerektiğinden söz ediyor. Mesela bu anlamda şu cümlesini burada aktarabilirim. Felsefeden haberdar olmadığımız müddetçe Kur'an zindanda bırakılacaktır. Felsefe bilgisi, Asr-ı Saadet'in ve Hulefai Raşidin devrinin merkezdeki ve şirkten arınma istirahatinin ömrümüzdeki yerini bize fark ettirecektir. Felsefeden sonra vatan olarak, yurt olarak Türkiye, millet olarak Türk ve dil olarak Türkçe, bu kavramlara geçersek bunları anlayabilmemiz için İsmet Özel tarih, felsefe, edebiyat ve şiir bilgisine sahip olmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü kitapta sık sık karşımıza Türklerin şiirleri olduğu için, edebiyatları olduğu için tutunabildiklerini, tarih sahnesinde önemli bir yere oturabildiklerini söylüyor. İsmet Özel'in tarih perspektifinde iki dönem çok önemli. Birisi Malazgirt Zaferi, birisi de İnebahtı Hezimeti. Malazgirt Zaferi bütün Batı'nın Türklerden korktuğunun nişanesi, İnebahtı Hezimeti de Batı'nın Türklere saldırmak için, Türkleri alt etmek için hala bir umut olabildiğinin, onlar için bu konuda bir umut olabildiğinin göstergesi. İnebahtı Hezimeti ile Malazgirt Zaferi'ne bu anlamda çok dikkat çekiyor. Edebiyat ve şiir peki bunun neresinde duruyor? Buna da belki şuradan bir örnek verirsek daha açık olur diye düşünüyorum. Şimdi dil olarak Türkçe dediğimizde Türkçeyi Türkçeden arındırmak diye bir şey söz konusu. Bugün bizim konuştuğumuz, artık bize ait olan birçok kelime Arapça, Farsça kökenli. Fakat bunları bile kendi dilimizden arındırmak, bunları Türkçeden saymak istemeyen bir bakış açısı var Türkçe'ye karşı. İsmet Özel buna kelimenin tam anlamıyla savaş açmış durumda. Eğer bizler Türkçeyi bu kelimelerden arındıracaksak o zaman Türkçe diye bir şey kalacak mı? İsmet Özel Türk'ün kendi dilinden bu Arapça, bu Farsça diye dışlandığını, kendi dilinden arındırıldığını anlatmaya çalışıyor. Sanıyorum Mehmet Fuat Köprülü'nün eserlerini bu anlamda okursak, yani Türklerin tarih içerisindeki serencamı nasıl olmuş, İslamiyet'le tanışmaları, edebiyatla ilgileri, şiir yazmaları nasıl olmuş, edebiyat onları nerelere getirmiş, dil onlara, kullandıkları dil onlara hangi alanlar açmış, Türkler tarih boyunca hangi ırmaktan akmışlar, bu ırmaktan akarken nerelerden dönmüşler, nerelerden kıvrılmışlar ve sonunda nihayetinde nereye dökülmüşler? Bunu anlamak için Fuat Köprülü'nün eserlerine de müracaat edebiliriz. İsmet Özel bugün kendisine inandığımız bir Türk milletinin, bir Türkiye'nin olduğunu söylüyor bu eserinde. Türk milleti sinesinde yatan ideali yakalamak için asal kaynaklarına tutunursa o zaman geleceğine bir yön verebilir, kendine bir gelecek tayin edebilir. Bu kavramlara değindikten sonra başörtüsü konusuna gelebiliriz. İsmet Özel Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli eserine şekli vurguyla başlıyor. Bir Müslümanın ilk önce zahirde Müslüman olduğunun anlaşılması gerektiğinden söz ediyor. Yani şekli ve alenilikten, ben Müslümanım diyen bir sarahatten söz ediyor. Burada hemen bir parantez de açmak gerekir belki. Şekilcilikten bahsetmiyor kesinlikle. Şekilcilik başka bir şey. İsmet Özel'e göre başörtüsü takmak bir tavırdır. Başörtülü bir kadın kendisine dayatılan sisteme, kendisine dayatılan bütün ideolojilere karşı ne kadar güçlü bir tavır sergiliyor. Özellikle de kapitalizmin ve modernizmin insana dayattığı yaşama biçimine karşı bir tavırdır. İsmet Özel başörtüsünü Türkiye tarihinin belirli aşamaları içerisinde okuyor. Mesela şöyle söylüyor: 1970'lerde kendisiyle gurur duyulan, gurur kaynağı olan başörtülü kadın bugün nasıl oldu da kızmalı, estetikli, kapitalizme ayak uyduran bir kadın haline geldi? Çok netameli ve çok muhataralı bir konu bu. Ama bugün başörtüsü üzerine herhangi bir fenomen, herhangi bir Instagram fenomeni, herhangi bir YouTuber rastgele konuşabiliyorsa, başörtüsüne hak ettiği anlamı verecek olan kişilerin, başörtüsünün hak ettiği yeri gösterecek olan kişilerin de konuşması gerekiyor. Fakat nedense bu tarz konuları konuşmaktan artık çok imtina ediyoruz. Başörtüsünü insanın konuşmak istememe sebebi, bizim en azından konuşmak istememe sebebimiz, bunun çok tabii bir şey olduğu. Bu o kadar tabii bir şey ki bunu neden konuşalım? Son olarak İsmet Özel Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli eserinde modernizm ve kapitalizme yoğun vurgular yapıyor. Çünkü bugün 21. yüzyılda oluşturulmak istenen dünya düzeni tamamen kapitalist bir yaşam tarzını ikame etmek için yapılan, uğraşılan bir şey. İsmet Özel kapitalizmi doğru anlamak için Türkiye tarihini iyi okumak gerektiğini ve İslami kisve altında nasıl İslam düşmanlığı yapıldığının görülmesi gerektiğini Başını Örten Kızlar Felsefe Bilmelidir isimli eserinde başından sonuna değin kendi ana meselesi olarak, asıl meselesi olarak okura anlatıyor.
Kitaba dair söyleyeceklerim bu kadar olmasa da bu videonun sınırları dahilinde söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.